Merdan Yanardağ, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim Hakan Aygün.
Ee, ne var ne yok galiba e, ziyaretçi yoğunluğu var. Yurt dışı medya, basın kuruluşları çok.
Evet, evet.
Kimler geldi, kimler gitti şimdiye kadar?
Ee,
Bugün galiba üçüncü güne mi girdiniz?
şu ana kadar ya çok sayıda, aslında tablo çok dramatik bu bakımdan. Ee, Avrupa televizyonları hemen hemen her Avrupa ülkesinden röportaj için geldiler. Kanalda çekim, çekim yaptılar. Ee, Amerikalılar, Almanlar, e, Fransızlar, Avusturyalılar, herkes ilgilendi. Fakat Türkiye'de işte e, ancak e, birkaç televizyon kanalı ve işte siz, sizin gibi e, dostlarımız e, bizimle e, görüşme ve röportaj yaptı. E, korku herhalde toplumun her kesimin olduğu gibi e, medyanın e, iliklerine kadar işlemiş durumda. E, Türkiye'de bir televizyon kanalı son otuz yıldır ilk kez kapatılıyor beş gün e, ve ona rağmen e, medyanın çok önemli bir bölümü böyle bir olay yokmuş gibi davranmaya çalışıyor. Oysa var. Evet, yani e, bugün işte bizim e, <clears throat> üçüncü günümüz. E, Pazartesi saat yirmi dörde kadar e, Tele bir ekranı e, karartılmış vaziyette, kapatılmış durumda. E, ve gece yirmi dörtte ancak yayına geçebileceğiz.
Bir de gördüğüm kadarıyla da e, somut olarak şimdi sizde çok cezalı oyuncu, çok cezalı program var.
Biz de burada işte bazı hazırlıklar yapıyoruz.
E, futbol terimiyle bayağı cezalı var. Maç bekleyenler de var. Onları da soracağım.
Aynen öyle.
Ama şey bir de yani burada bir komik şey şu. E, Diyanet İşleri'nin e, suç duyurusu mu diyeyim, başvurusuyla kapanan ilk televizyon kanalı olarak da bir tarihe geçtiniz, dünya tarihine. Burada benim bir tane rekorum vardı. Ben de Diyanet'in suç duyurusuyla tutuklanan ilk gazeteci <laughs> olmuştum.
Biliyorum.
Size yetişemedim. Siz de ilk televizyoncu, ilk televizyon oldunuz. E, nereden çıkıyor bu Diyanet?
Şimdi durum şu, Diyaneti tabii yeni rejim, ya e, Diyaneti dokunulamaz, eleştirilemez, bütün kurumların üstünde yer alan ve sistemin merkezindeki bir kurum, kuruluş haline getirmeye çalışıyor. A K P'nin e, diğer bir ifadeyle siyasal İslamcı hareketin kurmaya çalıştığı rejimin en önemli köşe taşını Diyanet İşleri Başkanlığı oluşturuyor.
Adeta şer'i hükümler uygulanıyor şu anda televizyonlar üzerinde.
E, evet, yani bir dönem Milli Güvenlik Kurulu, bir önceki dönem sistem içinde nasıl kilit bir yere sahipse benzer bir yere Diyanet İşleri Başkanlığı oturtulmaya çalışılıyor. Her kurulda, her komisyonda Diyanet'in bir temsilcisi var. Son olarak pandemiyle mücadelede, koronavirüsle mücadelede bile kurulan e, sosyal kurula, sosyal danışma kuruluna Diyanet'ten bir temsilci alındı. Bu hakikaten e, üzerinde özellikle durulması gereken e, bir durum. Yeni bir rejime sürükleniyor Türkiye. Cumhuriyetin tasfiye edildiği bir süreç yaşanıyor. Bütünüyle tasfiye edildiği bir süreç yaşanıyor. Diğer taraftan Tele bire bu cezanın verilmesinin nedeni de işte bu sistemin, bu olgunun eleştirilmesidir. Diyanet bir e, dini değil, İslam'ı değil, İslam'ın, Sünni İslam'ın çok dar bir yorumu.
Emevi şeriatını bu topluma din diye dayatıyor. Ve toplumda e, bölünmeye, e, parçalanmaya yol açan bir tutum e, içinde toplumu birleştiren öyle bir Diyanet'in bu tutumu yüzünden din bile toplumu birleştiren ortak bir değer olmaktan çıktı Türkiye'de.
Evet, oldu bitti. Mezhepçi.
Biz buna işaret ettik. Toplumu bir arada tutan, bizi bir ulus haline getiren hiçbir ortak zemin kalmadı.
Yani Diyanet'e mezhepçi dediğiniz için bu cezayı yediniz.
İnananlar, inanmayanlar, cumhuriyetçiler, laikler, evet diye,
Diyanet'e mezhepçi dediğiniz için bu cezayı yediniz.
evet aynen bunu söylediğimiz için yedik. Diğer taraftan tabii A K P iktidarında bir çözülme e, ve bir daralma e, süreci var. Çok net bir çözülme süreci var. A K P Türkiye'yi yönetemiyor. A K P M H P koalisyonu Türkiye'yi yönetme yeteneğini kaybetmiş durumda. A K P geleneksel İslamcı tabanına doğru, yüzde sekiz ila on iki arasındaki İslamcı tabanına doğru daralıyor. Merkez sağda kurduğu hegemonya çöküyor A K P'nin. Bu nedenle Ayasofya'yı açarak o yüzde sekiz on ikilik o şeriatçı, o, o siyasal İslamcı tabanı, militan tabanı tatmin etmeye çalıştılar. Fakat o da olmadı. Diyanet İşleri Başkanı'nın bu Cumhuriyet'in kurucularına lanet okuması bunu da bitirdi. E, hatta çeşitli İslamcı yazarlar o dönemde çok diri ve hala çok dinamik olan fay hatlarını harekete geçirdiğini Diyanet İşleri Başkanı'nın ve geri çekilmesi e, gerektiğini bile e, söylemek zorunda kaldılar. Durum şu, biz e, aslında bir ABDÜLHAMİT tartışması yaşanmıştı. Asıl cezanın oradan geleceği bekleniyordu.
Anımsıyorum, evet.
Benim bir e, yorum programında, on sekiz dakika programında Emre Hoca ile birlikte yaptığımız, Emre Profesör EMRE Kongar'la birlikte yaptığımız programda Abdülhamit'e ilişkin yaptığım bir değerlendirmenin ardından bir öfkeye kapıldılar. Bir infial oluştu o çevrelerde. Neden de şu, onlar için kutsal, dokunulmaz e, bir e, tarihsel figür ABDÜLHAMİT. Oysa Cumhuriyet'in bütün kurucuları ABDÜLHAMİT ve Abdülhamitçilikle mücadele ederek, o anlayış ve zihniyetle savaşarak Cumhuriyet'i kurdular. Ve Cumhuriyet döneminin bütün tarih kitaplarında değil, bin dokuz yüz doksanlara kadar gelen bütün tarih kitaplarında ABDÜLHAMİT istibdat rejiminin başındaki bir despot olarak bilinir.
Kızıl Padişah.
Belli başlı bütün Osmanlı Türk aydınlanmasının bütün e, önde gelen edebiyatçıları, yazarları, siyasetçileri ABDÜLHAMİT tarafından ya tutuklanmış, zindanlara atılmış ya sürgüne gönderilmiş veyahut öldürtülmüştür. Böyle bir dönemdir. otuz üç yıla varan bir e, istibdat dönemi, yani bir baskı rejimi demektir istibdat. Bir diktatörlük rejimi, bir despotluk anlamına gelir. Bütün bu kavramları içeren bir e, Arapça, Farsça kırması bir kavramdır istibdat. E, bunu eleştirdiğimiz için Fatih, e, RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin gece sıfır iki on üçte bir tweet atarak ABDÜLHAMİT Han'a hakaret eden Tele birin genel yayın yönetmeni Merdan Yanardağ adlı şahıs hakkında soruşturma başlatılacağını söyledi. Ya sizin böyle bir soruşturma yapma hakkınız yok kişi hakkında, benim hakkımda. Bunu daha sonra, çünkü belli ki aranmış o saatte. Ne oluyor diye sorulmuş ona. O panikle sıfır iki on üçte kalkmış bir tweet atmış.
Şimdi bunun üzerine tabii biz bu anlayışın üzerine gittik, bu yaklaşım ne oluyor diye. Gece ikide resmi daireler çalışmıyor. Kurul toplanmamış, uzman raporunu görmemişsin. Ne dediğinden haberin yok. Videoyu bile izlememişsin. Yani böyle bir soruşturma, bir de sıfır iki on üç. Ya zaten program saat yirmide yapılmış. Yani <laughs> üzerinden e, epeyce bir zaman geçmiş.
Evet.
Yani o saatte açıklamanın bir anlamı var mı? Sonra baktılar ki Cumhuriyet, çünkü Abdülhamit'i eleştiremez demiyor. Cumhuriyet'in kanunları da Abdülhamit'i eleştiri üzerinde tutmuyor, eleştirilerin üzerinde tutmuyor. Buradan ceza veremeyeceklerini anladılar. Ceza veremediler. Bunun üzerine Diyanet'in tartışıldığı e, Karanlıktan Aydınlığa adlı programda Diyanet'e yönelik eleştirileri gerekçe yaptılar. Tam da bizim eleştirilerimiz. Yani bu Diyanet bir Emevi şeriatını İslam diye bu topluma dayatıyor. Arap gericiliğini, Arap yobazlığını, ki Arap kültürü demiyorum, çok önemli. Arap dili de demiyorum, o çok kadim ve çok büyük bir kültürdür. Ama Arap yobazlığı dediğimiz o bedevi ilkelliğini bu topluma din diye e, dayatıyor, e, eleştirinin esasını. Bu oluşturuyor ve bu yaklaşım bu toplumu bölüyor. Dini birleştirici bir zemin olmaktan çıkartıyor. Kin ve düşmanlığa kışkırtıyor diye eleştirdiler. Çünkü medyada tek ilahiyat programı yapan da biziz, değil mi?
Cemil Hoca.
Yani Cemil Kılıç Hoca ilahiyat öğretmeni, ilah, ilahiyatçı bir din dersi öğretmeni.
Cemil Hoca da çok güzel şeyler söylüyor. Evet.
Ona programda eşlik eden Yaşar Koçer bir ilahiyatçı. Her ikisi de İmam Hatip ve İlahiyat Fakültesi mezunları. E, din dersi öğretmenliği yapıyor. Yayınlanmış kitapları var e, ve Eğitim İş Sendikası'nın yöneticileri bunlar. İlk ilahiyat programı yapan, e, tek ilahiyat programı yapan e, televizyon kanalı da biziz. Ama onları bu alanı kendi mahalleleri, kendi alanları olarak gördükleri için burada yürütülen bir ideolojik mücadeleyi kaldıramadılar. Yürütemediler, sürdüremediler ve RTÜK e, aynı gerekçelerle Tele birin toplumda din ve mezhep ayrımı yaparak kin ve düşmanlığa kışkırtma suçunu işlediğini gerekçe göstererek beş gün kapatma cezası verdi. Ağır bir ceza bu. Benzer bir ceza daha alırsak e, yayın lisansımızın iptaline gidebiliyorlar.
Evet, evet. İdari sorun. Zaten öyle oluyor. Bu zaten bu T C K yüz yirmi beş bu madde. Bu maddeyi çok işletmeye başladılar herkese karşı. Gazetecilere karşı da bireysel olarak buna ben de dahilim. Siz beş gün aldınız televizyon. Bana da bir beş hafta kapatma vermişlerdi. Biliyorsun seninle aynı cezaevinde kaldık.
Evet, evet.
Şeyin halefin oldum.
Buna cezaevi, değil mi? Senin geçmiş olsun, evet.
<laughs> Halef selef olduk. Ee, orada kulaklarını da çok çınlattık. Peki şimdi k-, sizde ama Can Ataklı, Emre Hoca, Cemil Hoca, yani futbol deyimiyle çok yasaklı oyuncu da var galiba. Sahaya çıkması yasak veya da yasaklanmak üzere olan. Ee, yani onlar da topun ağzına yapacakları ikinci bir şeyde, üçüncü bir şeyde bir şeyler geliyor. Nedir şimdi sunucular nasıl bir baskı altında?
Ya tabii şimdi biz e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani bu baskıya boyun eğmeyeceğiz. Bunu ilan ettik. Ama ister istemez sunucular kendilerini bir baskı altında hissediyorlar. Yani buna neden olmak istemiyorlar.
Tabii.
Mesela Cemil Hoca e, bu nedenle çok üzüldü ve istifa etmek istediğini, programı bırakmak istediğini söyledi. Biz izin verdik. Rica ettik ve devam etmesini istedik. E, yani çünkü televizyonun kapatılmasına neden olmak istemem dedi. Ee, böyle oyuncular var işte, e, UĞUR Dündar var, yani birçok insan var. Yani EMRE Kongar var, CAN ATAKLI var, e, çoksa SEDEF KABAŞ var. Yani çok sayıda programcı var burada. E, ana haber bültenlerimiz var vesaire. Ankara'da İsmail Bükel var, işte Mustafa Balbay var programcı. E, çok sayıda isim var e, ekrana çıkan ve bunlar hepsi dediğin gibi yasaklı oyuncular birçoğu. E, birçok nedenle çok kolay radara girebilecek isimler bunlar. Ee, biz yayın ilkelerinden taviz vermeden çizgimizi, yayın anlayışımızı sürdürmek niyetindeyiz ve bunu ilan ettik ve bunu yapacağız. Ve fakat e, sunucu arkadaşlarımız, e, TELE bir çalışanları kendilerini böyle bir baskı altında hissediyorlar. E, bu son derece kötü. İnsanların hem verimliliğini hem e, iş yapma kapasitesini sınırlayan bir durum.
Tabii. İnsan kendisini düşünmüyor, kuruma zarar vereceğim, benim yüzümden olmasın diye onu düşünüyor.
Öyle değerlendirilebilir. Tabii.
Yani bunu yirmi yıldır yaşıyoruz.
Tam da bu.
Ee, RTÜK ilk kurulduğunda niye kuruldu bilmiyorum. Ben hep karşı çıkmıştım. Kimse ses çıkar, çıkarmadı. Muhalefet de çıkarmadı. Sonra bunun cılkı çıktı ve şimdi geç, e, ben yurt dışındaydım. Döndüğümde öğrendim. Flash T V bu baskılar yüzünden ekranını kapatıp gitmiş. Yani zaten bunlar kapatacak diye. Şimdi gördüğüm kadarıyla Fox T V, Halk T V, TELE bir ikinci bir idari o üst cezayla e, lisanslarını kaybetme tehlikesindeler. İlk kez Türkiye bu noktaya geldi. Yani sizin örneğinizde ilk kez lisansları kaybetme noktasına geldi ve sanki bunu da ısrarla yapacaklar gibi görüyorum. Yani bilmiyorum, belki akıl vermek gibi olmasın ama herhalde alternatifleri düşünme zamanı geldi. Siz de düşünüyorsunuz, internetten falan yapıyorsunuz ama benim gördüğüm kadarıyla işte hasbelkader ben de ilk özel televizyonculardanım. Şimdi de YouTube'un üzerine. Bu televizyonları kapatırsak bunlar susmayacak diyerek biliyorsun yani sizi YouTube'da da sizin yayınlarınızı yani, yani YouTube'da çözüm değil.
YouTube'u denetlemek için. Tabii hazırlık yapıyorlar.
Yani ve gelecek bu. Ben üzülerek söylüyorum ve görüyorum. Bu kapatmaları belki lisans iptallerinde maalesef yaşayacaksınız. Buna da karşı bir alternatif tepkinin çoğalması gerekiyor sanki. Ne bileyim ben RTÜK'ün kapısına bir milyon kişi yığılıp bağırmalı TELE bir için. Yani ben böyle bakıyorum. Bu bizim hakkımız.
Kesinlikle öyle. Yani e, büyük bir toplumsal destek var. Bu desteği çok yakından hissettik. Toplumdan çok büyük bir tepki oluştu. Bir destek halesi e, yarattılar Tele birin etrafında. Hem Türkiye'de hem yurt dışında. E, umuyorum ki Lisans iptaline kadar gitmez bu süreç ama söylediğin tehlike var, onu görüyorum.
İnşallah.
O tehlike var. Ee, bunun yolunu hazırladıkları çok açık, bu yolu döşedikleri çok açık. Ellerinde böyle bir silahı tutmak, bir son bir ceza şeyini, kozunu ellerinde e, tutmak ve bunu üzerimizde bir baskı, evet bir baskı aracı, bir demokrasi kılıcı gibi üzerimizde sallamak niyetleri var.
Zapturapt altında tutmak istiyorlar.
Ee, biz bu süreçten güçlenerek çıkacağız diye düşünüyorum. Yani biz e, geri adım atmayacağız.
İnşallah.
Eğer Tele birin lisansını iptal etmeyi düşünüyorlarsa etsinler. Ee, bunun e, hesabı mutlaka hiçbir zaman divana kalmaz hesabı, mahşere falan kalmaz. Hesabı bu dünyada sorulur her şeyin.
Anladım.
Demokrasi içinde, hukuk içinde bu hesap sorulur. Biz e, bağımsız gazetecilik yapmaya, habercilik yapmaya, e, özgür yorumlar yapmaya devam edeceğiz. Ama şöyle bir şey e, anlaşılmasın. Yani ya biz hani bizi aman kapatsınlar, lisansımızı e, iptal etsinler diye özel bir çaba sarf etmeyeceğiz elbette. Kendimizi korumaya çalışacağız ve fakat bunun çaresi yok. Ya bunun sonu yok.
Yok yok, çaresi yok.
E, yayınlarımızı e, nerede kaldıysak ki e, pazartesi akşamı da o tamamlanamayan programın kaldığı yerden e, başlatacağız. Gece sıfır sıfır birde e, başlatacağız ve devam edeceğiz.
İnşallah.
Bir sonraki gün yine bir takım sürprizlerimiz olacak. Bunu bir hem mesleki bir dayanışma, bir gazeteci dayanışması, bir televizyon yayıncılığı dayanışması, hem bir toplumsal dayanışma, hem bir siyasal dayanışma halinde götürmek lazım. Yani aslında cezalandırılan toplumun haber alma hakkı, bilgiye ulaşma hakkı. Bu nedenle ortadaki durum açık ve net bir insan hakları ihlalidir. Bunun anlatılması lazım, bunu anlatmaya çalışacağız.
Merdan, bir komiklik de galiba sizin yaşadığınız olayda size yazılı tebligat bile verilmeden ekran kapatmak istendi ve hatta Twitter tebligatıyla dünyadaki ilk ve tek kapanan televizyon, Türkiye'de de ilk oldunuz.
Evet. Tabii.
Twitter'dan tebligat yaptılar ki arkadaşlar Twitter'ı da sevmiyorlar ama işlerine gelince de böyle tebligatta kullanıyorlar.
Şöyle, şöyle oldu.
Bir anlatsana, o da bir ayrı bir komedi.
Ee, aynen tam bir komedi. E, çarşamba günü saat on altı otuzda Ankara temsilcimiz İsmail Dükel'i aramışlar RTÜK'ten. RTÜK Hukuk Müşavirliğinden, e, hukuk biriminden ya da hukuk daire başkanlığından, her neyse tam adı. E, RTÜK'ten aranmış ve denmiş ki yani bu akşam saat sıfır sıfır sıfırda e, yayını durduruyorsunuz. E, kararı e, yürürlüğe koyuyoruz. Yani kararı, cezanın infazını yapacaklar. Ee, İsmail beni apar topar aradı.
Böyle şey mi olur ya?
Ben de bir görüşmedeydim. Önce açmadım. Baktım ısrarla arıyor, açtım. Dedim ki ya böyle bir şey olur mu? Yazılı tebligat yapılması lazım. Yani biz bunu kabul etmiyoruz. Yazılı bir tebligat yapılması lazım. Onun üzerine sosyal medyadan tebligat yaptılar.
Tabii ki canım, yani ya Parsa'dan arıyorsa, ya Parsa'dan arıyorsa, ya Parsa'dan arıyorsa, hatırlasana Çiller'i arayıp işletmişti.
Sosyal olduğu için medya tebligat yerine geçiyormuş.
Ben Genelkurmay'dan bilmem ne general diye.
Tabii. Tabii, tabii.
Kimin aradığı belli değil. Yani böyle sözlü tebligatla bu iş olur mu?
Tabii bir telefon ya.
Parsa'dan işletiyor olabilir yani.
<laughs> Aynen öyle, bir telefonla. Yani gayri ciddi bir durum var. Şu söylenmiş, bir talimat aldıkları anlaşılıyor.
Acil hemen bunun yürürlüğe sokulması istenmiş. Çünkü Tele bire, Tele bire yönelik bir süredir bir kampanya vardı. Benim üzerimden, Tele bir üzerinden işte bir takım medya soytarıları aracılığıyla yürüttükleri bir kampanya vardı. Ee, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da bir işaret vermişti. Tele bir hakkında soruşturma açılacak diye. Çünkü şu Batman'daki tecavüz olayı nedeniyle yaptığımız yayınlardan rahatsız olmuşlardı. Bir yandan da medya ortamını düzenlemeye çalışıyorlar yeni döneme uygun olarak. Yetmedi yani medyanın yüzde doksan sekizini ele geçirmeleri yetmedi. Çünkü Tele bir kontrol edilemeyen sistem dışı bir oyun bozucu güç olarak devrede medya.
E çünkü izlenmeyen televizyonlar yarattılar.
Evet.
İzlenenlerin peşine düştüler şimdi.
E, oyun bozucu oldu tabii. Yani e, bakıyorlar ya bütün yandaş televizyonları toplasan bizim kadar izlenmiyor. Yani Tele bir, Halk T V'yi üst üste koyun, K R T'yi üst üste koy, bütün diğer televizyonları topladığın zaman buna ulaşamıyor. Yani bu çok çıldırtıcı bir durum onların açısından. E, bu yüzden belki de bu alanın e, en sivri mızrak ucu gibi gördükleri Tele bir üzerinden e, başladılar diye düşünüyorum.
Sonra Twitter işi geldi.
Yani e, Fox'ta e, Fatih'in, e, Fatih Portakal'ın e, Fox Ana Haber'den alınması, Sözcü gazetesi çevresindeki yeni bir takım operasyonlar ve e, başka alanlarda yapılan düzenlemeler bunu gösteriyor. E, medya ortamını yeniden e, düzenlemeye çalışıyorlar. Yani medyaya yeniden bir nizam verme bir çabası var.
Kontrol edemediklerini. Sonra o Twitter işi yarım kaldı. Sonra e, Twitter'la tebligat yaptılar değil mi?
Evet. Şimdi Twitter'dan yayınlamışlar. Biz tekrar sorduğumuz zaman Twitter'dan yayınladık dediler. Ya Twitter olur mu dedik. Ya bu sosyal medya, bu herkese açık, bu böyle tebligat yerine geçer, e, yazılıdır dediler. Baktık gerçekten resmi hesapları ve e, bir e, aksilik olmasın diye, bir kaza olmasın diye de biz e, tev şeyi, e, cezanın infazının gece e, üstelik de e, yirmi üç elli dokuzda başladık.
Merdan, çok teşekkür ediyorum. Çok da fazla tutmak istemiyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum Hakan.
Yoğun bir trafik ve ben de burada senin nezdinde herkesi, vatandaşları gerek maddi gerek manevi olarak Tele bire destek olmaya çalışıyorum. E, çağırıyorum. Yani bu manevi nedir? Sizin reklamlarınızı izlemektir. Daha çok izlemektir. O para dönüşümleri bambaşkadır. Orada işte e, kaliteli kitap satışlarıyla gelen destektir. O reklamların desteklenmesidir. Bunları yaşadım biliyorum. Allah kolaylık versin ve başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Hakan Aygün. Çok sağ ol. Ben de çok teşekkürler. Hoşça kal.
Teşekkürler. Sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.